Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti hiç kimseye emanet etmedi. Kendisi askerdi, askerlere emanet etmedi. Kendisi siyasetçiydi, siyasetçilere emanet etmedi. Devlet memurlarına emanet etmedi. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti biz gençlere emanet etti. O yüzden biz gençlerin üzerinde büyük bir sorumluluk var. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum.